Eğer ereksiyonlarınız artık sert değilse, düzensizleştiyse ya da neredeyse tamamen kaybolduysa birazdan duyacaklarınız bu yıl sağlığınız için alacağınız en kritik mesaj olabilir. Çünkü suçlu yalnızca yaşlanma değil. Asıl gerçek şu ki her gün tabağınıza koyduğunuz yiyecekler fark etmeden erkekliğinizi yavaş yavaş zayıflatıyor olabilir. Ben 30 yılı aşkın süredir yaşlı erkeklerin cinsel sağlığını doğal yollarla yeniden kazanmalarına yardımcı olan bir ürolog ve erkek sağlığı uzmanı olarak yiyeceklerin penisinizi, kan dolaşımınızı ve enerjinizi doğrudan etkilediğini defalarca gördüm. Ve özellikle 60 yaşının üzerindeyseniz bu bağlantı hayati önem taşıyor. Bugün size çoğu doktorun dile getirmediği şaşırtıcı bir gerçeği açıklayacağım. Kalp sağlığı için uzak durmanız söylenen kırmızı et, bazı tohumlar ve yapraklı sebzeler aslında penise kan akışını geri kazandırabilir, testosteron seviyenizi yükseltebilir ve kendinizi yeniden güçlü, sert ve canlı hissetmenize yardım edebilir. Önümüzdeki birkaç dakika içinde klinik araştırmalarla da desteklenen ereksiyonlarınızı taş gibi sertleştirebilecek, özgüveninizi geri getirebilecek 3 özel yiyeceği açıklayacağım. Özellikle 3. yiyecek neredeyse hiç konuşulmuyor ama çoğu erkek için yıllardır kayıp olan tatminin anahtarı olabilir. Başlamadan önce kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece 60 yaş üzeri erkekler için hazırladığım hiçbir hayati sağlık bilgisini kaçırmazsınız. Eğer söylediklerim sizde karşılık buluyorsa yorumlara 1 yazın. Eğer hayır diyorsanız 0 yazın ki size daha iyi nasıl yardımcı olabileceğimi göreyim. Ve şimdi performansın kalbine inelim. Çünkü testosteron desteklerinden ya da arzulardan önce hiçbir ereksiyonun olamayacağı tek bir unsur vardır: güçlü kan akışı. Bunun nasıl çalıştığını kavradığınızda neden değiştiğinizi ve en önemlisi bu gücü nasıl geri kazanabileceğinizi açıkça göreceksiniz. Hadi başlayalım. 1. Kan akışı ereksiyonlar için neden her şeydir? 60'lı ve 70'li yaşlarındaki zayıf ereksiyonlarla veya hatta tamamen işlev kaybıyla mücadele eden erkeklerle konuştuğumda ilk sorduğum şey, testosteron, stres veya ilaçlar değil, kan akışıdır. Çünkü çoğu erkeğin hiç duymadığı gerçek şu: bir ereksiyon her şeyden önce bir kan akışı olayıdır. Sadece arzu veya uyarılmayla ilgili değildir. Atar damarlarınızın penise yeterince hızlı ve yeterince güçlü bir hacimde kan sağlayıp sağlayamayacağıyla ilgilidir. Bu da sert bir ereksiyonu sürdürmek için önemlidir. Bu süreç, sağlıklı esnek tıkanmamış kan damarlarına bağlıdır. Şimdi zor kısım geliyor. Birçok erkek 60'lı yaşlarına geldiğinde atar damarları onlarca yıldır sessiz bir saldırı altındadır.
Yıllarca işlenmiş gıdalar, şeker, hareketsizlik ve stres hepsi birikir. Atardamarların içinde plak oluşmaya başlar, alanı daraltır ve akışı azaltır. İlk başta sadece sertlikte hafif bir azalma fark edebilirsiniz. Sonra sert kalmak zorlaşır ve sonunda vücudunuz hiç oraya ulaşamaz. Yaşı suçlamak kolaydır. Ancak size kaç erkeğin sadece vasküler sağlıklarına odaklanarak durumu tersine çevirdiğini anlatamam. 67 yaşındaki emekli bir öğretmeni hatırlıyorum. Bana, doktor cinsel hayatımın bittiğini sanıyordum. Bunun yaşlı erkeklerin başına gelen bir şey olduğunu düşünüyordum, dedi. Ancak sadece birkaç alışkanlığı, özellikle de yediklerini değiştirdikten sonra sonsuza dek kaybettiğini sandığı şeyi geri alabildi. Ereksiyonları daha güçlü, geri geldi, enerjisi arttı ve en önemlisi özgüveni geri döndü. İşte sağlıklı dolaşımın gücü budur. Size sadece kalbinizde değil, yatak odanızda da hayat verir. Bu yüzden haplara veya tedavilere uzanmadan önce kök sorunu çözmeliyiz. Ve harika haber şu ki, doğru yiyecekleri kullanarak kan akışını doğal yollarla destekleyebilirsiniz. Aslında sağlıklı kan akışını restore etmek ve testosteronu desteklemek için ilk önerdiğim yiyecek sizi şaşırtabilir. Çünkü bu muhtemelen yıllarca kaçınmanız söylenen bir şeydir. Ancak doğru şekilde hazırlandığında daha iyi ereksiyonlar için cephaneliğinizdeki en güçlü araçlardan biri haline gelir. Hadi bundan bahsedelim. 2. Birinci yiyecek. Otla beslenmiş dana eti. Hormon dengeleyici. Yıllardır birçok yaşlı hastam ofisime aynı inançla geldi. Kırmızı et onlar için kötüdür. Doktor iyi derlerdi. Doktorumun dediği gibi dana etini azalttım ama hala yorgun, halsiz ve yatak odasında kopuk hissediyorum. Ve her seferinde durup nazikçe açıklamak zorunda kalıyorum ki sorun etin kendisi değil, yedikleri etin türü ve onu bırakarak neler kaçırdıklarıydı. Bakın, otla beslenmiş dana eti, temiz işlenmemiş ve doğal olarak yetiştirilmiş, erkeklerin hormon sağlığı için özellikle 60 yaşından sonra en güçlü yiyeceklerden biridir. Vücudunuzun enerji ve odaklanmadan libidoya ve ereksiyon kalitesine kadar her şeyi besleyen testosteronu yapmak için ihtiyaç duyduğu çinko ile yüklüdür. Önemli kaslara ve dokulara, oksijen ve kan taşımaya yardımcı olan demir açısından zengindir. Ve vücudunuzun gücü onarmak, inşa etmek ve sürdürmek için gerçekten kullandığı yüksek kaliteli proteini sağlar. 70'lerinin başlarında diyetinden kırmızı eti tamamen çıkarmış bir hastam vardı. Kalbi için doğru şeyi yaptığını düşünüyordu ama fark etmediği şey enerjisinin düşmesi, testosteronunun dibe vurması ve ereksiyonlarının sertten neredeyse yok denecek kadar zayıflamasıydı.
Otla beslenmiş dana etini diğer ayarlamalarla birlikte haftada sadece 2 kez diyetine yeniden soktuğumuzda işler bir ay içinde değişti. Sabah ereksiyonları geri döndü, isteği arttı ve belki de en önemlisi tekrar kendisi gibi hissetti. Şimdi yağlı fast food burgerlerinden veya ağır işlenmiş etlerden bahsetmiyorum. Gerçek otla beslenmiş dana etinden bahsediyorum. Belki üzerine bir dilim çiğ peynir eklenmiş. Atar damarlarınızı esnek ve temiz tutmaya yardımcı olan harika bir K2 vitamini kaynağıdır. Basit, doyurucu ve güçlü. Ancak dana eti resmin sadece bir parçasıdır. Kan damarlarınızı gerçekten açmak ve dolaşımı en çok ihtiyaç duyulan yerde süper şarj etmek için taze yeşil ve doğal nitrik oksit dolu bir şeye ihtiyacımız var. Ve çoğu erkek manav reyonunda yanından ne yapabileceğini hiç bilmeden geçip gider. Size göstereyim. Eğer hala benimleyseniz ve bu bilgiler size anlamlı geliyorsa, burada olduğunuzu ve bunu ciddiye aldığınızı bana bildirmek için yorumlara bir numara bırakın. Şimdi devam edelim ve enerjinizi ve performansınızı geri getirmeye yardımcı olabilecek ikinci yiyeceğe dalalım. 3. İkinci yiyecek roka. Kan akışı yaprağı. Yapraklı yeşillikler söz konusu olduğunda çoğu erkek ıspanak veya lahanayı düşünür. Ama ya size? Ereksiyonları restore etmek ve kan akışını iyileştirmek için en güçlü bitkilerden birinin markette yüzlerce kez yanından geçtiğiniz bir şey olduğunu söyleseydim, adı roka. Hafif biberli ve genellikle göz ardı edilen bu mütevazı yaprak, benim doğanın kan akışı güçlendiricisi dediğim şeydir. Pek bir şeye benzemeyebilir ama her lokmanın içinde gizli bir silah var, doğal nitratlar. Bunu işlenmiş etlerde bulunan yapay nitratlarla karıştırmayın. Rokadaki nitratlar bitki bazlı ve temizdir. Roka yediğinizde vücudunuz bu nitratları nitrik okside dönüştürür. Bu molekül kan damarlarınızı gevşetmeye ve açmaya yardımcı olarak daha fazla kanın onlardan akmasını sağlar. Ve artık bildiğiniz gibi daha iyi kan akışı, daha iyi ereksiyonlar demektir. İşin özü budur. Kan akışı yoksa ereksiyon da yoktur. Bu kadar basit ve ciddidir keçi. 60'larının sonlarında emekli bir denizci emeklisi olan bir hastamı hatırlıyorum. Bana yıllardır sabah ereksiyonu olmadığını ve hayatının bu kısmının artık bittiğini hissetmeye başladığını söyledi. İlaçlarla başlamadık, yiyeceklerle başladık. Ondan her gün öğle yemeğine sadece bir fincan roka eklemesini istedim. Özel bir şey değil, sadece zeytinyağı ve limonla taze roka. 2 hafta sonra bana gülerek e-posta gönderdi. Doktor, sanırım karım benden daha çok şaşırdı.
Roka, yemeklerinize kolayca eklenebilir ama etkileri derine iner. Kan damarlarınızı gevşetir, dolaşımı iyileştirir ve kalbinizi ve yatak odanızı aynı anda destekler. Hızlı çalışır, doğal olarak çalışır ve yan etkileri olmadan çalışır. Ancak kan akışını artırmak denklemin sadece yarısıdır. Ereksiyonlarınızı tam olarak desteklemek için vücudunuzun doğru minerallere de ihtiyacı vardır. Özellikle yaşlandıkça. Ve işte burada genellikle unutulan ve nadiren konuşulan küçük bir yiyecek, nasıl hissettiğiniz ve performans gösterdiğiniz konusunda büyük bir fark yaratabilir. Hadi bundan bahsedelim. Dördüncü, üçüncü yiyecek kabak çekirdeği, mineral santrali. Bazen en güçlü şeyler en küçük paketlerde gelir. Kabak çekirdekleri hakkında tam da böyle hissediyorum. Genellikle Cadılar Bayramı'ndan sonra bir kenara atılır, unutulur veya kilerin arkasında bırakılırlar. Ancak yaşlı erkekler için özellikle düşük enerji, zayıf ereksiyonlar veya kronik yorgunlukla uğraşanlar için bu küçük tohumlar oyunun kurallarını değiştirebilir. Kabak çekirdeklerine ben doğanın mineral santrali diyorum. Her birinin içinde sadece cinsel sağlığınızı değil, genel canlılığınızı da destekleyen mükemmel bir besin dengesi vardır. Özellikle 60 yaşın üzerindeki erkeklerde gördüğüm en yaygın eksikliklerden biri olan magnezyum açısından zengindirler. Magnezyum, kan damarlarınızın gevşemesine ve genişlemesine yardımcı olarak tam da ihtiyacınız olan yerde dolaşımı iyileştirmek için temeldir. Aynı zamanda libidoyu sessizce öldüren ve uyarılmayı engelleyen stres hormonu kortizolü de düşürür. Buna testosteronu destekleyen çinko ve prostatınızı korumaya yardımcı olan selenyumu da eklediğinizde erkek performansının her seviyesinde işe yarayan bir yiyeceğe sahip olursunuz. 72 yaşındaki bir dede olan bir hastam yorgun ve hüsrana uğramış bir şekilde geldi. Bir yıldan uzun süredir sert bir ereksiyonu olmamıştı ve artık kendisi gibi hissetmediğini söyledi. Kan tahlillerine baktık. Magnezyum ve çinko seviyeleri düşüktü. Ona her gün çiğ ve tuzsuz sadece 1/4 fincan kabak çekirdeği yemeye başlamasını söyledim. Sabahları yulafına ekliyor, bazen de sadece atıştırmalık olarak bir avuç alıyordu. 4 hafta sonra ofisime daha önce görmediğim bir sırıtışla girdi. "Doktor," dedi, "sanırım geri döndüm. İşte minerallerin gücü budur. Doğru şekilde sadece haplarla değil, gerçek yiyeceklerle verildiğinde. Kabak çekirdekleri basit, uygun fiyatlı ve inanılmaz derecede etkilidir. Otla beslenmiş dana eti ve roka gibi yiyeceklerle birleştirildiğinde daha güçlü, daha tutarlı ereksiyonlar için ideal iç ortamı yaratmaya yardımcı olurlar. Ancak bu bulmacanın hala bir eksik parçası var, tabağınızdan değil, gökyüzünden gelen bir besin.
Ve eğer bu konuda eksikseniz, hiçbir miktarda sağlıklı beslenme yeterli olmayabilir. Hadi buna daha yakından bakalım. Eğer hala izliyorsanız ve bu bilgiyi değerli buluyorsanız lütfen aşağıya bir numara yorum yaparak beni takip ettiğinizi bildirin. Şimdi 5. noktaya devam edelim. Bu çoğu erkeğin gözden kaçırdığı basit ama güçlü bir besin ve şimdiye kadar bahsettiğimiz her şeyin kilidini açmanın anahtarı olabilir. 5. Bonus ipucu D3 vitamini, ereksiyon hormonu. Şimdi bu bulmacanın çoğu erkeğin hiç düşünmediği kritik bir parçası var. Yediğiniz bir yiyecek değil, baharat dolabınızda veya akşam yemeği tabağınızda bulamayacağınız bir şey. Vücudunuzun güneşten yaptığı bir besin ve onsuz dünyadaki en iyi yiyecekler bile işlerini tam olarak yapamazlar. D3 vitamininden bahsediyorum. Benim genellikle ereksiyon hormonu olarak adlandırdığım D3 vitamini, testosteron üretimi ve kan damarlarınızın işlevinde hayati bir rol oynar. İltihabı azaltır, kan basıncını düzenlemeye yardımcı olur ve hatta kan damarlarınızın açılmasını ve kanın penisinize serbestçe akmasını sağlayan molekül olan nitrik oksidi artırır. Ancak ne kadar önemli olmasına rağmen birçok yaşlı erkek D vitamini açısından tehlikeli derecede düşüktür ve bundan haberleri yoktur. Yaşlandıkça daha çok içeride vakit geçiririz, cildimiz güneş ışığını dönüştürmede daha az verimli hale gelir ve farkına varmadan yarı kapasitede çalışırız. Uzun süredir hastam olan 65 yaşındaki bir dul erkek, cinsel işlevini iyileştirmek için her şeyi deniyordu. Daha iyi besleniyor, günlük yürüyüşler yapıyor, hatta bitkisel takviyeler kullanıyordu ama hiçbir şey işe yaramıyordu. D vitamini seviyelerini kontrol ettiğimde alarm verici derecede düşüktü. Günlük 5000 IU D3 vitamini dozu ekledik ve haftalar içinde bana bir şeylerin değiştiğini söyledi. Daha berrak, daha enerjik hissetti ve uzun zaman önce gittiğini düşündüğü gece ereksiyonları geri dönmüştü. Bu besinin ne kadar güçlü olabileceğinin bir hatırlatıcısıydı. Şimdi her zaman mümkünse günde 15 ila 20 dakika güneş ışığı almayı öneriyorum. Ancak birçok yaşlı erkek için özellikle soğuk aylarda kaliteli bir takviye boşluğu doldurmanın basit ve etkili bir yoludur. Bu sadece cinsel sağlığınızı değil, bağışıklık sisteminizi, enerjinizi ve genel canlılığınızı da desteklemek için atabileceğiniz en kolay adımlardan biridir. Şimdi ereksiyonlarınızı içeriden dışarıya dönüştürebilecek yiyecekler ve besinler hakkında bilgi edindiniz. Ama hepsini tek bir basit etkili yemek planında nasıl bir araya getirirsiniz?
Size tam olarak bunun nasıl göründüğünü göstereyim. Altın. Hepsini bir araya getirmek, erektil sağlık yemek planınız, güçlü sağlıklı ereksiyonları destekleyen temel yiyecekler ve besinler hakkında bilgi edindiğinize göre soru şudur. Bunları basit ve sürdürülebilir bir şekilde nasıl bir araya getirirsiniz? Yıllar boyunca sayısız erkekle çalıştım ve en büyük değişiklikleri görenler bir gecede köklü dönüşümler yapanlar değil, sadece birkaç güçlü alışkanlık etrafında tutarlılık inşa edenlerdi. Ve her şey tek bir yemekle başlar. Şunu hayal edin, 150 ila 200 gram otla beslenmiş, dana eti içeren bir tabak. Nazikçe pişirilmiş, aşırı pişirilmemiş, sadece hayati besinleri koruyacak kadar. Üzerine bir dilim çiğ peynir ekleyin. Bu atar damarlarınızı temiz ve esnek tutmak için K2 vitamini takviyesi sağlar. Yanına rokayı temel olarak kullanarak taze bir salata hazırlayın. Üzerine biraz zeytinyağı gezdirin, taze limon suyu sıkın ve isterseniz ekstra kalp sağlığı desteği için bir tutam sarımsak veya birkaç doğranmış ceviz ekleyin ve bir avuç dolusu kabak çekirdeğini unutmayın. Çiğ tuzsuz magnezyum ve çinko dolu. Bu basit kombinasyon vücudunuza kan akışını ve hormon dengesini doğal olarak restore etmek için ihtiyaç duyduğu proteini, mineralleri, sağlıklı yağları ve bitki bazlı nitratları verir. Erkeklerin bana bu şekilde haftada 2 veya 3 kez yemek yedikten sonra sadece ereksiyonlarında iyileşme görmekle kalmayıp aynı zamanda hayatlarının her alanında daha enerjik, daha uyanık ve daha canlı hissettiklerini söylediklerini duydum. Bu bir diyet yapmakla ilgili değil, beslenmekle ilgili, vücudunuzun yıllardır arzuladığı şeyi ona vermekle ilgili. Ve bu yemeği günlük güneş ışığı veya yüksek kaliteli D3 vitamini takviyesi ile birleştirdiğinizde olmak istediğiniz gibi bir erkek olarak performans göstermek, hissetmek ve yaşamak için mümkün olan her avantajı kendinize sağlıyorsunuz. Ancak tüm bu güçlü bilgilere rağmen size bırakmak istediğim son bir şey var. Özgüveninizi yeniden ateşleyebilecek ve yaşlanmaya yakınlığa ve erkekliğe yaklaşımınızı yeniden şekillendirebilecek bir zihniyet değişimi. Hadi son mesajda bundan bahsedelim. Tüm tartıştıklarımızdan alıp götürmenizi umduğum tek bir mesaj varsa o da şudur. Vücudunuz hala iyileşme, değişme ve performans gösterme yeteneğine sahiptir. Sadece hayatta değil, yatak odasında da. 60'lı 70 ve hatta 80'li yaşlarındaki erkeklerle 30 yılı aşkın süredir çalıştım ve size şunu söyleyebilirim ki yaş canlılığınızın sonu anlamına gelmez.
Sadece vücudunuza doğru araçları vermeniz gerekir. Kan akışının her ereksiyonun temeli olduğunu ve zayıf dolaşımın sadece düşük testosteronun değil, genellikle zayıf performansın arkasındaki sessiz hırsız olduğunu konuştuk. Otla beslenmiş dana etinin hormon seviyelerini ve enerjiyi nasıl restore edebileceğini, rokanın nitrik oksidi nasıl artırıp atardamarlarınızı nasıl açtığını ve kabak çekirdeklerinin vücudunuzu yıllardır eksik olduğu minerallerle sessizce nasıl güçlendirdiğini öğrendiniz. Güneşten veya bir takviyeden gelen D3 vitamini gibi basit bir şeyin sisteminizi nasıl yeniden canlandırabileceğini ve cinsel isteğinize hayatı nasıl geri getirebileceğini gördünüz. Ama bundan daha fazlası, umarım bunların sadece besinler olmadığını görmüşsünüzdür. Bunlar yapı taşlarıdır. Özgüveninizin, erkekliğinizin ve partnerinizle olan bağlantınızın yakıtıdır. Bu yiyecekleri basit ve tutarlı bir şekilde bir araya getirdiğinizde sadece sağlığınız için yemek yemekle kalmazsınız. Belki de uzun zaman önce gittiğini düşündüğünüz bir parçanızı geri kazanırsınız. Erkeklerin hüsrana uğramış ve yenilmiş olmaktan enerjik ve yeniden canlı olmaya geçişini izledim sadece bu küçük değişiklikleri yaparak. Ve eğer onlar yapabildiyse siz de yapabilirsiniz. Bu yüzden size şunu hatırlatmak istiyorum. Bu sizin ikinci baharınız, altın yıllarınız. Donuk kopuk veya azalmış olmak zorunda değiller. Güçlü, tutkulu, amaçlı olabilirler. Bilgelik, deneyim ve kalbiniz var. Şimdi sadece buna uygun dolaşım ve güce ihtiyacınız var. Kararlı kalın, umutlu kalın ve hepsinden önemlisi mücadeleye devam edin. Çünkü hayatınızın en iyi bölümleri hala önünüzde olabilir. Eğer bu mesaj size hitap ettiyse, size netlik, umut veya sadece bir faydalı fikir verdiyse lütfen bu videoyu beğenmek için bir dakikanızı ayırın. Böylece sizin gibi daha fazla erkek onu bulabilir. Bir arkadaşınızla, bir erkek kardeşinizle veya sessizce mücadele ediyor olabilecek değer verdiğiniz biriyle paylaşın. Ve eğer düşünceleriniz, deneyimleriniz veya sorularınız varsa bunları aşağıdaki yorumlara bırakın. Her birini okuyorum. Hikayeniz başka birine yardımcı olabilir.